Alican.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Roblox'ta güzel bir oyun oynayacağız.
Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar ROB IT oynayacağız ve evleri soyacağız.
Merhaba arkadaşlar.
Burak merhaba de.
Merhaba.
Merhaba beyler.
Bir de Burak.
Gel girelim.
Ben oluştur hemen lobi. Tamam.
Suudi Arabistan yok.
İnşallah güzel olur. Eğer bir de abone olup like atarsanız bu videoyu bize sevdiğinizi gösterirsiniz.
İzle.
Daha fazla bu oyun böyle oyunlardan video gelir.
Gene de ben olayım.
Veya yorumlara sevdiğiniz oyunları yazabilirsiniz. Biz de oyunların videosunu çekebiliriz.
Evet arkadaşlar.
Brookhaven.
Evet, şimdi inşallah 7 dakika dedi de şu introyu atlamanın bir yöntemi var mı ya? Intro atlanabiliyor mu?
Ben tek tıklıyorum öyle. Geçer inşallah.
Yok, geçmedi. Neyse boşver, hemen zaten alırız. Ama dikkatli olacağız. Bak gel benimle, gel benimle, gel benimle. Evin sahibi yukarı çıktı.
Gel gel.
Gel lockpick diyorum ben burayı, bekle.
Aynen bakmamız lazım.
Bir dakika, nasıl yapıyoruz lan biz bunu? Bekle bir dakika.
Bekle, kırmamız lazım şöyle.
Hayır oğlum, mal mısın?
Sopa.
Kanka evin sahibi geliyor. İn aşağı, geri kaç. Geri kaç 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 kaç, evin sahibi geliyor.
Hayır, dövebiliyoruz ama evin sahibini.
Kanka evin sahibi geliyor. Kaç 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 kaç.
Saklan saklan saklan. Döv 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 döv.
Döv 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 şunu, döv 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 döv. Tamam tamam, dal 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 dal.
Uyudu uyudu. Laptop çalalım.
Tamam, her şeyi alın. Kanka bunları nasıl çalıyoruz bu arada? Tam çalabiliyor muyuz böyle?
Basılı tutuyor neye?
Tamam, direkt backpack'imize gidiyor arkadaşlar. Direkt backpack'e gidiyor.
Bu ne ya? Burada hiçbir şey yok.
Kanka ne alırsan al bu arada.
Tuvaletten elmas çıktı.
Harbi mi?
Hem de mythical elmas.
Mythical elmas. Oğlum telefonu çal, telefonu. Lan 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 lan.
Seni gördüler de ben kaçıyorum. Polis geldi.
Lan! Kanka sessizce girmemiz lazım ya.
Bana aha.
Enayi.
Çal çal çal.
Kanka ben dedim kanka sessizce girmemiz lazım. Sen tam şuraya girdin ama.
Gel. Gel kaçarız şuradan. Bak şurayı açtım hızlı kaçmamız için.
Hayır, üst katı üst katı üst katı daha soyacağız oğlum. Daha %9'unu soyabildik.
Tamam işte dur, şurada tavuk var. Tavuk nasıl? Ördek tavuk 2700 dolarmış.
Oğlum ben klozet çaldım. Başarım geldi lan.
Her yeri kırıyorum abi.
Ya adam bir şeyler söylüyordu. Ben sonra okuyamayacağım.
Altta biri var. Altta polis geldi.
Döv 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 döv. Oğlum niye kapıyı kapatıyorsun? Adam kapıyı açamayacak mı? Enayi misin sen? Lan! Ben öleceğim, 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 öldüm. Harbici öldüm bir can. Öldüm.
Kaçtım ben.
<laughs> Evet abi.
Kaçtım be.
Burak ilk şeyi aldı da yarısını alabildik ya.
Sen öldün mü?
Böyle bir hırsızlık olamaz ya. Tamam. Play again de, play again de.
Maşallah. Çok fazla para kazandık.
Maazallah. Tamam. Şimdi bak sessizce giriyoruz bak. Beni izle. Camı kırıp lockpick'le gireceğiz dikkatlice, tamam mı? Polis geliyor kanka. Yoksa çalamıyoruz hiçbir şey ya. Biraz sesini açsam mı oyunun? Da çok ses geliyor size arkadaşlar.
Ben aynen çok ses geliyor. Ben ondan kapadım.
Şu an o yüzden işte kapalı. Ben de kapalı tutacağım. Hadi. Tamam bak gel bana, gel bana, gel bana, gel bana.
Gel. Şimdi bak bekle bekle bak. Bak maymuncukla açacağız. Maymuncukla sessizce.
Kanka maymuncukla niye nasıl açacağız ya?
Ha maymuncukla şöyle gel. Ben çözdüm nasıl açacağımızı. Çal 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 gizlice gizlice.
Oğlum sen açmışsın ki kapıyı. Ben de hala uğraşıyorum orada mal gibi.
Evet.
Kapının açtığını fark etmedim.
Ben televizyonu çalıyorum.
Oha ben de televizyonu çalıyorum bekle.
Çalınmıyor.
Güvenlik gelir buraya. Saklan tamam mı? Güvenlik gelirse.
Kim ben baka baka gidiyorum merak etme.
Kanka ben elektriği kapatıyorum. Ananı. Elektriği bozdum.
Biri mi gördü? Tamam gelirler işte şimdi.
Bir dakika abi. Ben pusuyorum merdivenin altındayım. Sen gözükme gözükme, merdivenin altındayım ben. Birazdan çıkacak zaten. Merdivenin altındayım. Tamam çıkıyor çıkıyor, geri çıkıyor, geri çıkıyor, geri çıkıyor. <laughs> Enayi güvenlik.
Alıyorum ben onu sen onu alma.
Tamam tamam sen al onu. Bekle ben elektriği bozacağım.
Saklan saklan saklan. Biri geliyor Aliçan biri geliyor biri geliyor. Ses geliyor 2 saattir ama.
Kanka senin oyunu sesleri açık mı? Bekle saklan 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 bekle.
Evet.
Gelebilir güvenlik.
Bakıyorum ben rahat ol. Biri yok yavaş.
Gel aşağıya alalım önce. Aşağıyı soymadık ki daha. Gel gel aşağıya almadık daha.
Burax gel gel Burax.
Geliyor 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 geliyor.
Kanka.
Ali dikkat et. Şu mikrodalgayı alıyorum ben. Sen kapıyı aç Ali.
Kanka nasıl açayım ben bu kapıyı?
Geliyordu bu arada. Geliyordu.
Bekle.
Kolay bu arada. Açayım.
Bekle, tam açıldı. Bekle, bekle adam çok tamam.
Bak bunu.
Alt katı full aldık mı? Alt katı.
Evet. Geliyor üst katta üst katta üst katta.
Şuraya mı? Tamam, üst katı da almamız lazım o zaman. Bir dakika bir dakika.
Bekle bekle.
Bir dakika. Onun dikkatini dağıtayım mı? Lan oğlum gördü bile seni herhalde. Aga ben gir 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 gir.
Yapma yapma bir şey yapma. Sen televizyon al televizyon al televizyon al.
Kanka sen saklan saklan. Güvenlik geliyorum diye baksana kenardan bir.
Bakayım. Aşağı indi aşağı indi aşağı indi. Daha rahat daha rahat.
Tamam al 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 al. Devam devam devam. Her şeyi al, her şeyi al.
Abi kasa Alican kasayı buldum. Ali Ali.
Çok iyisin, al onu. Ben de buradaki camı açıyorum. Tamam bekle. Tamam burada
Kasayı açmak zormuş.
adam geldi mi sana söyleyeceğim.
Yok kolaymış.
Direkt şey yap, saklan bulabildiğin yere.
Aa kasayı açınca bedava skin verdi.
Adam geldi mi direkt saklan.
Kasadan iki tane altın çıktı.
Adam ben Harbi mi? Çok iyi.
Evet evet gel al gel al gel al. Çok iyi. Bak bak bak. Artışa bak yukarıdaki yüzdenin.
Bekle, adam buraya geliyor, adam buraya geliyor.
Bu odaya mı?
Hayır, bu odaya gelmiyor. Tamam. Tamam, bir de diğer odaları soymadık daha. Diğer odaları soymadık.
Hani diğer odaları da soyalım direkt kaçalım.
Bak adam aşağı mı indi?
Aşağıdaydı en son. Sen sağ odaya gir ben sol odaya.
Geliyor geliyor, yukarı geri geliyor. Bekle. Ben tuvalette kaldım, adam beni görecek.
Adam geliyor mu diye baksana sen benim için.
Kanka tuvalette sıkıştım ben. Adam buraya geliyor.
İndi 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 indi.
İndi bas. Kanka ben telefonu alıyorum direkt.
%70.
PC'yi de çalıyorum. Tamam.
Çal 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 her şeyi al. Başka ne kaldı?
O bir dakika, adam buraya. Başka hiçbir şey yok, tamam. Kanka bir de diğer odalarda var herhalde. Tamam buraya geldik.
Kablolar da var. Tabloları da al.
Alabildiğin her şeyi al bu arada.
Benim çanta doldu. Adam gel.
Bekle güvenlik.
Allah. Allah kaç.
Bekle bekle, daha bir şeyler almadık. Bekle, daha polis gelmez şu an. Dolapları aç. Dolapların içindekileri al. Boş. Tamam gidelim o zaman ya. Bir de aşağı katta bir şeyler vardır herhalde. Var mı bir şey aşağı katta acaba?
Aynen. Görmediğimiz bir şeyler olabilir. Mutfağa girmedik biz hiç galiba. Yok. Sen yemiş.
Ya mutfağa girelim.
Geliyorlar geliyorlar geliyorlar. Geliyorlar kaçalım. Gel gel gel.
Tamam tamam gidelim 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 gidelim.
%85 iyi.
Bence de gelecek 85 ya. %85 bize bayağı bayağı iyi.
Hızlı koş hızlı koş. Geldiler. Tamam abi çok iyi.
Tamam çok güzel.
Az daha gidelim bence gel.
Gel gel gel. Gel polislerden gizli arka bahçeden girelim gel. Arka bahçede bir şey olabilir bu arada bizim görmediğimiz. Onları alalım.
Olabilir de kanka arka baş çok karanlık. Ay evet bir şeyler var buralarda.
Aynen.
Aa bu var bu var bu var.
Allah.
Bekle aldım.
Gel gel gel.
Lan. Döverim lan seni. Adam olacaksın. Lan lan ben öldüm öleceğim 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 öleceğim. Kaçıyorum ben. Arabaya koş arabaya koş arabaya koş. Bak araba gidecek birazdan. Zamanı azaldı.
İkimiz de binelim. Bin bin bin. Oturma yeri var şurada.
Ondan bir dakikası var gitmeyelim. Göndermiyor ki. Ha var.
Tamam gel.
Ha alabildiğimiz her şeyi alalım.
Gel gel gel. Nereye bak? Nereye almadık ki biz acaba?
Aa kanka burada elmas varmış.
Ondandır.
Ya doğru be. Ama doğrunun da senin de. Kanka buralarda bir şey vardır o zaman ya.
Şey aha buldum galiba. Tuvalette şeyler varmış çünkü.
Al onu da. %95.
95 oldu.
Kanka birazdan araba gidecek.
Ben
Camı indir çık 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 araba gidecek birazdan. Tamam ya bence bu kadar. Arkadaşlar bu seriyi eğer severseniz devamını da çekeriz bu arada. Kanka dur dur daha var daha var. Kanka bak alabildiğimiz her şeyi alalım bak.
daha ne var acaba? Bulamadım.
Son 10 saniye kala
Gel bari. Ali, aa, Ali ben buldum. Camları kırma olabilir mi?
Yok oğlum ne alakası var.
Evet. Evet evet.
22 saniye kaldı.
Otur otur oturmanı istiyor. Gel gel hızlı koş.
Koşum geliyor geliyor güvenlik geliyor arkamdan.
Oturmazsan gidemeyeceğiz.
Tamam. Arkadaşlar ilk soygun başarılı.
Çok iyi yaptık şu an.
<laughs> İlk soygunu kaptık. İlk soygun bitti. İlk soygunu Allah'tan yapabildik ya. Hani ne düşünüyorsun Burak bu soygun hakkında? Tamam Leave de bizi bizim sunucuya mı atacak?
Şahane oldu. Aynen bence bir live yapalım. Farklı bir eve geçelim.
Ha, geçebiliyorsak geçelim. Bir dakika biz normal hatta hemen şeye geçsene bizim sunucuya geç.
Geçebiliyoruz.
Private'ına geç.
Tamam.
Arkadaşlar bir de bu video için private aldık.
Eğer bu video çok beğenilirse
Lütfen like atın da neşemiz yerinize gelsin. Neşemiz yerimize gelsin ya. Bir private aldık.
Aa, 53 coin olmuş kanka. Bir dakika, nereler açıldı? Kanka şey açılmış. Gel buraya gidelim.
Bir sürü yer açıktı aslında.
Jelf Store açılmış. Jelf Store. Kuyumcu. Kuyumcuyu da soyalım. Bence bitirelim burada videoyu.
Bence de. Ya da bence bir bu video, eğer bu oyunu severlerse bence ben bir Game Pass falan alabilirim belki.
Evet, gel gel.
Bakalım.
Gel gel, Jelf Store, Jelf Store.
Aa bak bekle, bak buradan yeni şeyler alabiliyoruz.
Ben aldım, ip aldım bir tane ip aldım.
İp değil şey. Dur. Ben de buradan şunu alayım şöyle.
Bir dakika oğlum, buradan
Bak ben de böyle bir şey. Bak neredesin?
Buradayım, bekle. Gel.
Ben, neredesin? Bak ben de böyle bir karakter aldım.
Tamam, Jelf Store tamam. Kuyumcuyu soyalım.
Ya.
Bundan sonra da bitirelim artık videoyu. Yüksek zaten 20 dakika olur biz bunu soyarak. Bak ama bunu sessizce soyalım. Hiç kimse gelmesin.
Ama sonlara doğru camları da kırmamız lazım bence. Ondan yapamadık biz.
Kanka ben neden yapamadığımı anladım. Çekmecelerin birinde bir şey varmış. Ben çıkarken fark ettim arabaya giderken. Çekmecelerin bir tanesinde bir şey vardı. 1300 para ver.
Yalnız bizim burada camları kırmamız lazım ki nasıl yapacağız?
Yaparız oğlum. Lockpick'imiz var kanka. Jelf Store oğlum, ne olacak? Bir de
Hayır, camları kırmadan nasıl alacağız işte onu diyorum.
kanka ona göre bir şey vardır. Bakarız şimdi.
Aa bak bazılarında yok. O zaman o değersiz olanları en sona bırakacağız.
Bekle.
Bekle ben açıyorum.
Bekle, açıyorum ben.
Ben nasıl açacağımızı çözdüm çünkü.
Açıyorum açıyorum.
Açtım.
Ben de açtım. Dur bekle, açtım.
Bak sessizce sessiz sessiz sessiz. Kamera da var, kamera da var. Dikkat et.
Kamera da var kanka, sıkıntı.
Eğileceğiz de. Eğilmeye de önemli.
Eğilme hangi tuş? C.
C. L.
Kanka saklan.
Eğil eğil eğil. Kamera buraya bakacak şimdi birazdan.
Bekle, ben şeye girdim. Tünele girdim. Burada kimse yok. Kolyeler var burada. Direkt kolyeleri alıyorum ben.
Yakalandım. Yakalandım.
Ya. Kanka bana geldi polis. Şimdi dövsene kanka, ben öleceğim öleceğim. Kırdım camı. Baskın amcalarım.
Ben de ölüyorum.
Baskın yedik. Kanka alabildiğimiz her şeyi koşarak al direkt hızlıca. Zaten bunlar mücevher olduğu için hızlıca alabiliyorum bunları. Ben bayağı bir şey aldım.
Zaten bitirmişiz bile baksana.
Abi bir şey kaldı kanka. Bir şeyler kaldı gene.
Bekle, şuranın camını indiremiyoruz. Niye buranın camı kırılmıyor?
Var.
Heh. Bana geç.
Bitti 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 bitti. Bitti bitti.
Çık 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 çık. Hoppa. Arkadaşlar bu arada çok hızlı soyduk.
Bu öbüründen daha kolaydı bence.
Çok kolaydı bu arada. Direkt beci aldım bir sürü ben bu arada. Bir sürü başarım attılar.
Ben 3 tane aldım.
Ben de 3 tane aldım. Bakayım. Bayağı bir şey verdiler bu arada. Polis de bizi bulamıyor. Enayi polis ya. Tamam o zaman Burak çık. Çık artık bitiş yapalım ya. Bitiş yapalım. Benim gir private'e. Gel benim private'e, bekliyorum seni.
Niye?
Yeah, gel. Gel gel yanıma gel, yanıma yanıma. Burak yanıma gel. Burak.
Bekle. Eşyalara bakayım, geliyorum. Geldim Ali.
Eşyaları boş ver.
Gelemedim, geldim.
Gel. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediyseniz bir like bir de abone olmayı unutmayın. Eğer böyle videoların gelmesini istiyorsanız da like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle hepinize görüşürüz.